Merhabalar herkese. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir macaroni cheese tarifi paylaşacağım. Fırında peynirli, sütlü bir makarna yapacağız. Çok lezzetli. Afiyetle yiyeceksiniz. Her zaman yapılan makarnalardan çok farklı, çocukların, evdeki büyük küçük herkesin çok seveceği bir lezzet olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerimizi sayalım. 200 gram rendelenmiş kaşar, 1 paket makarna, 1 yemek kaşığından birazcık fazla un, tereyağı ve küçük doğranmış yarım soğan, 2 su bardağı süt, baharat olarak da karabiber, biraz da sarımsak tozu ekleyeceğim. Kaynamış olan suyuma biraz tuz ve az bir şey sıvı yağ ekledim. Şimdi bir paket makarnamı içerisine ekliyorum. Makarnamızı bu şekilde kaynatırken ardından sütlü sosunu hazırlayacağız. Yani beşamel sosu hazırlayacağız aslında. Üzerine peynir ekleyeceğiz ve şimdi tereyağımı ekliyorum kazanıma. Altını kısıyorum. Tereyağım yanmamasını istiyorum. Tereyağımız güzelce eriyecek. Ardından soğanlarımı ve unumu ekleyip 2 dakika falan unu kavuracağım. Sonra sütünü ilave edeceğim. Ve soğanlarımız da yerini alıyor. Bunu güzelce az bir şey kavuracağız. Ve soğanlarım güzel şekilde kavruldu. Şimdi buraya bir kaşık un ekliyorum. Unumu 2-3 dakika böyle kavuruyorum. Çok yanmayacak unumuz. Ardından 2 bardak sütü ilave edeceğim. Ve unumuz kavruldu. Şimdi sütünü yavaş yavaş ilave edeceğim ve karıştıracağım bir yandan da. Diğer bardağı sonradan ilave edeceğim içerisine. Unumuz topaklanmasını istemiyorum.
Şimdi diğer bardak sütümü de ilave ediyorum ve karıştıracağım. Kaynayınca ocaktan alıp içerisine peynirimi ekleyeceğim. Ve beşamel sosumuz bu şekilde kaynıyorken birkaç dakika daha kaynatıp tuzunu, karabiberini ve sarımsağını atacağız. Sosumuz kaynamışken üzerine biraz tuz atıyorum. Kaşar peyniri cheddar koyacağımız için çok fazla tuz koymuyorum. Sonra ardından biraz sarımsak tozu ve karabiber ekleyeceğim. Ve sosum hazır oldu. Şimdi içerisine şeyi ekleyeceğiz. Kaşar peynirimizi. Altını kapatıyorum. Ve şimdi kaşar peynirimi içerisine ekliyorum. Bu peynirden çok az bir şey ayıracağım ki üzerine en son üzerine ekleyeceğim. Şimdi karıştırıyoruz yavaş yavaş. Peynir içerisinde eritiyoruz. En sonunda da makarnayla buluşturacağız bu sosu. Kaşarımızı da koyduk. Erimiş oldu böyle. Ve sosumuzun şekli böyle. İçerisindeki soğanlar ve sarımsak çok güzel bir lezzet kattı. Ve en güzel lezzet buluşması şimdi yaşanıyor. Makarnamızla, haşlanmış olan makarnayla bu güzel sosumuzu buluşturuyoruz. Ve en sonunda fırın tepsimize yerleştirip fırına vereceğiz. Görüyor musunuz? Muhteşem. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çünkü çocuklarınız bayılacak buna. Çok farklı bir makarna. Bakın içerisindeki peynir eriyor. Karıştırdık. Şimdi bunu borcamımıza döküp fırına gönderiyoruz. 20-25 dakika fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Tabi üzerine şimdi şeyi de koyacağız. Kaşar peynirimizi. Ön son olarak da kaşar peynirlerimi üzerine böyle serpiyorum.
Şimdi fırına. Ve sütlü cheddarlı makarnamız pişti. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şimdi bu lezzeti tadalım. Evet, şöyle keselim. Kaşığımızla alalım. Evet anneciğim. Evet bebeğim. Evet. Size bu şeyi göstermem lazım. Bakın. Çok güzel pişti. Görüntüsü, tadı, kokusu muhteşem. Lütfen denemenizi tavsiye ediyorum.